Karşıda böyle bir şey varken, böyle bir ittifak, yekpare bir duruş söz konusuyken ki aynı zamanda diğer mesela Cumhur İttifakı bileşenleri de olacak mı bu işbirliği denkleminin içerisinde? Orası henüz belki belirsiz. Hani yeri gelmişken onu o zaman sorayım. Yeniden Refah'tan biz zaman zaman yükselen sesleri duyuyoruz. Yine BBP liderinin sözlerini görüyoruz. Yani bu memur maaşları konusundaki eleştirilerini. Yeniden Refah'ın keza geçtiğimiz günlerde bir yine il başkan yardımcısının Samsun'daki bir ismin bir açıklaması vardı. Yani bayağı da sert çıkıyorlar. Yani nedir? Nasıl destek vereceğiz? 3 ayda ortalığı mahvettiler, milletin anasını ağlattılar diye. Bu kadar da net. Şu 30 maddelik protokole bugün Seçil Özer'in de konuydu. Eski bakan aynı zamanda Suat Kılıç, Genel Başkan Yardımcısı Yeniden Refah'ın, o da dile getiriyor. Yani 30 maddelik bir protokolümüz vardı. Buna Adalet ve Kalkınma Partisi'ne uyması gerekiyor. Bir kez daha uymaya çağırıyoruz diye bunu dile getiriyorlar. Doğan Aydal da mesela. Şimdi hiçbir şekilde şöyle bir ifadesi var. Kılıçdaroğlu mu Erdoğan mı derseniz bizim tercihimiz Erdoğan'dır diye bunu da net bir şekilde dile getiriyorlar. Dolayısıyla böyle bir ortamda yeniden Refah'ın bu eleştirileri biraz daha aslında hani Cumhur İttifakı'nda nasıl kaldı ya o oylar hiçbir şekilde karşı tarafa geçmedi. Biraz da buna yarayacak gibi görünüyor mu? Yani muhalefeti de yapmaya devam ediyorlar ama yarın öbür gün seçimde belki işbirliği de yapacaklar ve oylar orada kalsın gibi bir şeye yarayacak bir durum mu bu sizce hocam?
Evet, bu amiyane bir tabir ama hem ağlarım hem giderim gibi bir şey.
Ha.
Şöyle, çünkü ya biz şunu çok, örneğin ben çok merak ediyorum. Bu 30 maddelik protokolde ne var?
Hmm.
Yani dönem dönem konuşuluyor. İşte 6284 var mı?
Evet, evet.
İşte bir nafaka var mı?
Evet.
Kadına şiddetle ilgili diğer maddeler var mı? Veya eğitimle ilgili, yaşam biçimleriyle ilgili dayatılan o protokolde maddeler var mı?
Evet, bunları sayıyorlar hocam.
Bunlar tartışmaya açık.
Evet, evet, bunları sayıyorlar. Suat Bey de ifade etti, bugün de ifade etti bu ekranda.
Evet, ama o 30 tane maddeyi net olarak, yazılı olarak hiçbirimiz görmedik. Yani AK Parti bunlara nasıl bir zaman planı verdi? Hangisini ne zaman uygulayacağı vaadini verdi?
Hı hı hı.
Bu anlamda o işbirliğinin, hani hep eleştiriliyor ya CHP, yok onunla gizli protokol, bununla gizli protokol, masa çalışmaları, ama biz gerçekten Cumhur İttifakı'ndaki işbirliğinin bu sözünü ettiğimiz ana maddelerini, hiçbirini görmedik. Herhalde göremeyeceğiz de. Yeniden Refah Partisi de aslında ya da Büyük Birlik Partisi, yani Cumhur İttifakı içerisindeki diğer bileşenler, Demokratik Sol Parti'yi de saymak lazım.
Evet.
Seçimde sadece söylendi. Onların aslında Millet İttifakı'ndan veya Millet Masası'ndan çok farklı davranacağını düşünmüyorum Çiğdem Hanım. Yani yerel seçimlerde bir belediye başkanlığı alacağı iddiası oldukları bir yer yok bildiğimiz kadarıyla. Bundan ötürü de aynen seçime doğru bir kutuplaşma oluyor biliyorsunuz doğal olarak. İki adaya indirgeniyor. İki adaydan da AK Parti ve MHP hangi adayı destekliyorsa onların yanında bence dizileceklerdir diye düşünüyorum.
Ama hocam ben yeniden Refah'ın biraz daha uzun erimli bir aslında ne diyelim planı programı olduğunu düşünüyorum. Yani sanki Adalet ve Kalkınma Partisi'nin yerine ikame edilebilecek bir parti olarak kendini konumlamaya çalışıyor. Bunu daha önce belki seçim öncesinde de biraz yapmaya çalıştı ama esas bundan sonra asıl yeniden Refah'ın stratejisi bu olacakmış gibi geliyor bana. Katılır mısınız? Böyle bir gözleminiz var mı?
Stratejisinin bu olduğu çok kesin ama bunu sağlayabilecek kurumsal yapıya sahip olup olmadıklarını cidden bilmiyoruz.
Anladım, anladım.
Yani örneğin bugün siz Suat Bey'i çıkarttınız yayına, ben de izledim. Yani Yeniden Refah Partisi'nden toplasanız ben 5 tane isim sayamıyorum. Bu benim de hatam olabilir. Ama kurumsal anlamda, örgütlülük anlamında, popülarite anlamında işte Fatih Erbakan'ın ismi ki Necmettin Erbakan'ın oğlu olmasından da kaynaklı. Öyle bir kurumsal, örgütsel bir yapılar olup olmadığının en azından bize görünür bir tarafı yok. Dediğiniz gibi strateji bu. Çok doğru. Hani varoluş nedenleri de o. İşte milli görüşü biz temsil ediyoruz diyorlar. Ama bu iddiada olan bir de öbür tarafta kalan tabii Saadet Partisi var. Sonra biraz daha farklı ayrışmalarla birlikte Deva Partisi ve Gelecek Partisi de var. Yani o anlamda AK Parti'nin o an seçmen mirasını bekleyen çok sayıda parti var. Yeniden Refah Partisi'nin bunu beklemesi de doğal ama kısa erimde çok olabilecek gibi görünmüyor.
Az evvel bir şu gizli protokol meselesi yine Suat Bey'de dinlemişsinizdir. Bu gizli protokol işi bir malzeme haline de geldi. Yine belki bunu da üzerine konuşmak lazım. Yani bilemiyorum, gerçekten siyasette bunu artık böyle hiçbir protokolün gizli kalmaması ya da hiçbir görüşmenin gizli olmaması gibi bir şey gerekiyor galiba hocam. Çünkü öyle bir şey ki siyaseten her şey tertemiz, püripak olabilir ama kirletilebiliyor ya da bir malzeme olabiliyor. Mesela Suat Bey'in de oradaki ifadesi, bunu yapan başka neler, kimlerle, hangi odaklarla gizli protokoller yapmıştır sorusu da var. Karşılığında evet siz de yaptınız mı yapmadınız mı sorulabilir elbette ya da bir şeyler gündeme getirilebilir ama bu biraz sorunlu bir alan oluşturdu gibi görünüyor. Buna ilişkin değerlendirmeniz nedir? Biz hiç sizinle de konuşamadık. Ümit Özdağ'ın da bunu böyle faş etmesi garip geliyor mu? Çünkü sanki Kemal Bey de buna bir tepkiliydi. Yani iki insanın, iki liderin namusuna emanetti diyerek aslında kibarca bir tepkisi var gibi geliyor bana.
Şimdi tabii olayları oluş zamanından bağımsız değerlendiremezsiniz Çiğdem Hanım.
Elbette, elbette.
Ben genel bir değerlendirme yapacak olursak CHP'de şöyle bir anlayış var.
Hı.
Bunun doğruluğu, yanlışlığı tartışılabilir.
Hı hı.
Yani Sayın Kemal Kılıçdaroğlu da kendi kurmayları da şöyle bir şey söylüyorlar doğal olarak. CHP'nin çok uzun yıllardır aldığı bir oy oranı var. Yani bu %25'ler civarı hep telaffuz ediliyor.
Evet.
Hani 22 de olabiliyor, 26-27 de olabiliyor. Ve bu aldığı oy oranı mevcut sistemde iktidar olabilmesine olanak tanımıyor.
Hı hı.
Bundan ötürü de hep sloganlaştırılan şey birleşe birleşe kazanacağız diye mümkün olduğunca merkez sağa ve sağa doğru açılıp oradan oy devşirmek diye ya da oradaki dostlarımızla diye tanımlıyorlar.
Evet.
Birlikte iktidarı paylaşmak, iktidara gelmek diye. Ama bu bazen bu bahsettiğimiz o kadar büyük bir baskı oluşturuyor ki. Yani bu sağdan, merkez sağdan bu anlamda işbirlikleri yapma zorunluluğu, o baskı bazı hatalar yaptırıyor.
Hı.
Ondan ötürü de CHP bu dönemde benzeri hatalar, işte milletvekili listelerinden tutun da işte o protokollere kadar benzeri hatalar yapıldı. Ben o protokolü kendi adıma söyleyeyim, hani benim bakışımla doğru bulmuyorum ama anlayabiliyorum.
Hı hı hı.
Yani 14 Mayıs ile 28 Mayıs arasındaki süreci hepimiz hafızalarımızda çok taze. 14 Mayıs'ta işte ikinci tura çok az bir zaman kalmış ve Sinan Oğan %5 civarı ve Ata İttifakı'nı destekledi. 5,5 civarı oy almış. O oyun nasıl evrileceği çok önemliyken ve Sinan Oğan tutup da Cumhur İttifakı'nı desteklediğini açıklamışken Ümit Özdağ'la yapılan o görüşmede herhangi bir anlaşma yapılmadan dışarı çıkılması halinde seçim aritmatiği hiçbirimizin aklını alamayacağı şekilde değişebilirdi.
Alt üst olabilirdi değil mi?
Yani evet, ondan dolayı aynen alt üst olabilirdi.
Bir de o <laughs> muhalefet açısından tabii.
Ondan ötürü de yani muhalefet seçmeninin katılım oranını bile çok etkileyen bir şeydi o. O nedenle o protokollerin doğru bulmasam bile anlayabiliyorum dememin nedeni o. Demin sizin bahsettiğiniz konu çok çok önemli, şeffaflık.
Evet.
Yani bakın şu anda biz hemen seçimlerden sonra siyasi seçmenlerle yaptığımız araştırmada şunu gördük. Seçmenler siyasete müthiş bir oranda güvensizlik duyuyorlar.
Hı hı.
Güvenmiyorlar. Siyasetçilerin siyaseti halk için, vatandaş için değil de kendi bireysel çıkarları ve ajandalar için yaptıklarına dair bir inançları var. Hani bunun doğruluğu, yanlışlığı ayrı. Bunun dedi, bu da bu bir zehirlenme. Bunun da tek panzehiri var. O panzehir de şeffaflık.
Şeffaflık değil mi?
Yani siz Ne yapıyorsanız, hani nasıl bir yol haritası çizeceksiniz? Kimle ne anlaşacaksınız? İşbirliğini neyin üzerine kuracaksınız? Her şeyi kamuoyunun önünde, hatta mümkünse o insanların da bilgi ve görüşlerinin katılımıyla yaparsanız eğer, bu bahsettiğimiz o güven erozyonunu önlemiş olabilirsiniz.
Hı hı.
Ben bu 14 Mayıs ve 28 Mayıs süreçlerinde bu dersin çok iyi çıkarıldığını düşünüyorum. Yani şu anda eminim belki de yapılan toplantılar bile basına, kamuoyuna açık olacaktır. Çünkü başka çaresi yok bu zehirlenmenin aşılması.
<laughs> Bütün gizli protokollere tövbe edilmiş durumda artık, onu anlayabilir miyiz? Çünkü bir yandan da hocam yani geçtiğimiz günlerde Erdoğan'ın açıklamaları.
Evet.
Şimdi orada da bu bir malzeme olarak elinde şu anda iktidarın, nasıl ki genel seçim öncesinde sürekli bir işte sahte videoda vardı biliyorsunuz, terör algısı üzerine çok gidildi ve bunun etkili olduğuna dair de herkesin ortak bir kanısı var, belki bunu söyleyebiliriz. Şimdi yerel seçimde de mesela bunu kullanacak gibi, çünkü Erdoğan diyor ki bakın işte bu gizli protokoller, gizli anlaşmalar yapan bölücü örgütle neler yapmıştır, ne takım gizli protokoller, ne takım gizli anlaşmalar yapmıştır, ne vermiştir, ne verme sözü vardır o masada diye bunları söylemeye başladı, bunu konuşmaya başladı. Şimdi bu elinde, şimdi Allah için kullanışlı da bir malzeme halinde. Dolayısıyla bundan sonrasında gerçekten bu algıyı kırabilecek bir şey yapabilir mi muhalefet? Evet, aday çok önemli, yerel seçimin dinamiği farklı ama sanki genel seçimde işe yarayan bu doneyi kullanmakta çok geri durmayacak iktidar. Bir ön alabilme ihtimali olur mu mesela muhalefetin buna karşı? Ya da gerçekten bunu görebiliyorlar mı ya da kendi tartışmalarına mı gömüldüler?
Evet, şimdi aslında ikinci dediğiniz şu ana kadar, son işte bir hafta 10 güne kadar evet. Yani muhalefet partileri kendi siyasi tartışmalarına gömülmüş durumdaydı.
Ya.
Kurultaylar, partiler birbirlerine yaptıkları salvolar, senin yüzünden oldu, yok senin yüzünden oldu diye tartışmalar. Bütün bunlar seçmeni soğutan şeylerden biri de bu. Ama ben şu aşamadan hemen sonra artık yerel seçimlerin çok önemli bir bariyer olduğunu, yani hep söyleriz, büyük kütleler çeker. Şu anda en büyük hedefin yerel seçimlerde, en azından genel seçimlerde kaybedilen seçimin bir rövanşı veya yerel iktidarları terk etmeme anlamında bir güdülenme, bir motivasyonla beraber bunun geri çevrilebileceğine inananlardanım. Çünkü çok büyük avantajları var. Evet, genel seçimlerde sözünü ettiğiniz işte montaj videolardan tutun da işte bu terör algısıyla oy devşirmeye veyahut da seçmeni manipüle etmeye varan davranışlar yerel seçimlerde genel seçimler kadar etkili olmayabilir.
Hı hı.
Elbette etkisi vardır. Çünkü yerel seçimlerde aslında İstanbul'da biz yaşarken Ekrem İmamoğlu'na mı oy vereceğiz, Binali Yıldırım'a mı diye bakıyoruz.
Evet, evet, evet.
Ankara'da yaşarken işte Özhaseki'ye mi oy vereceğiz, Mansur Yavaş'a mı diye.
Mansur Bey'e mi?
Ve sonuçta bu sözünü ettiğimiz Kişilere baktığımızda işte hem Mansur Yavaş hem Ekrem İmamoğlu hem de diğer büyükşehir belediye başkanları, hatta ilçe belediye başkanlarının bu bahsettiğiniz kimlikle çok fazla özdeşleşmiyor.
Özdeşleşmiyor.
Nedeni de şu, evet Türk söyleyemedim ama yani Mansur Bey de şunu söylemişti, mitinglerde de söylemişti.
<laughs> Evet hocam. <laughs> Çok da. Buyurun.
Hani ya biz iktidarı kazanırsak işte terör örgütü su paralarını toplayacak, bilmem ne sayaçlara bakacak gibi gibi.
Evet.
Bunların olmadığı da aslında bu 4,5 yıl içerisinde çok net göründü. Yerel seçimlerde şöyle bir avantajı da var muhalefetin. Bir önceki 2019'a göre. Şu anda o zaman belediye başkanlarının, örneğin Ekrem İmamoğlu'nun veya diğer büyükşehir belediye başkanlarının baktığımızda tanınırlığı ve popülaritesi çok küçüktü.
Hı hı.
Şu anda en azından hem popüler hem kamuoyu gözünde de işte 4,5 yıl boyunca da kamuoyunun önemli bir bölümü bu belediye başkanlarını başarılı buluyor. Kendi bulunduğu kentlerde de başarılı buluyor. Tabii ki başarısız bulanlar da vardır ama ki o başarı öyle bir aşamaya geldi ki kendi bulundukları kentlerin sınırlarını aştı. Bu iki belediye başkanı Türkiye'de Cumhurbaşkanı adayı olarak dillendirilmeye başlandı.
Evet, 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 tabii.
Yani Sayın Yavaş mı olsun, Sayın İmamoğlu mu olsun diye. O nedenle malumun ilanı derken onu söylemeye çalışıyorum. Mevcut belediye başkanlarının tekrar aday olması ve bak bütün seçim sonuçlarına baktığımızda geçmişte CHP'nin kazandığı belediye başkanlıklarını, büyük şehirler için söylüyorum, zorla kazandıklarını bile, zor kazandıklarını bile ikinci dönemlerinde çok daha rahat kazandıklarını gözlemleyebiliyoruz. Bu da bir avantaj.
Böyle bir avantajları net vardır diyebilir miyiz?
Ben 2019'da
Ama şöyle